Özellikle bahar ve yaz aylarında artış gösteren kene vakaları her yıl çok sayıda insanın hayatını tehdit etmeye devam ediyor. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Esra Nurlu Temel, kenelere karşı nasıl önlem alınmalı ve temas halinde nelere dikkat edilmeli mikrofonlarımıza aktardı.
Aslında keneler hep vardı, var da olacaklar. Sadece kenelerin taşıdığı bazı virüsler bu hastalığa yol açıyor. Bu virüsler göçmen kuşlar aracılığıyla coğrafyamıza ulaşıyor. Tabii en önemli faktör burada iklim değişikliği. İklim değişikliğinin her alanda olan etkisini enfeksiyon hastalıklarında da burada görmekteyiz. Göçmen kuşlarla gelen virüsler tabiata dağılıyorlar ve keneler bu virüsleri alıyor ve taşıyıcı rolündeler. Bizim kenelerle temasımız durumunda bu virüsler bize geçebiliyor. Ama her kene bunu taşımıyor. Bazı kene türleri bazı virüsleri taşıyorlar. Özellikle keneyle temas sonrası keneyi vücudumuzdan uzaklaştırırken yaptığımız yanlışlıklar nedeniyle bu hastalığa yakalanma riskimiz artıyor. Yapılan en büyük yanlışlıklardan biri de kenenin koparılması. Çünkü kene koparıldığı anda kenenin vücudundaki virüs bize bulaşabiliyor. Ve bulaştığında kliniği değişkenlik göstermekle birlikte herkeste Kırım Kongo hemorajik ateşi dediğimiz kanamalı bir ateşe yol açıyor. Hastada halsizlik, gribal semptomlarla birlikte eğer ilerlerse, yani hastalık progresi olursa kanamalar da görülebiliyor. Burada kenelerin uygun çıkarılması çok önemli. Biz bunlarla ilgili eğitimler düzenliyoruz, videolarımız da var. İşte kene kartları eczanelerde satılan, kene kartlarıyla kenenin çıkarılmasının öğrenilmesi, daha sonra antiseptik bir solüsyon oranı silinmesi ya da kenenin çıkarılması zorsa, kişi bu konuda bir eğitimi ya da deneyimi yoksa bir sağlık kuruluşundan yardım alabilir. Kene düzgün çıkarıldığı zaman bu hastalıkla yakalanma olasılığı oldukça düşük. En büyük sıkıntı kenenin bilinçsizce koparılması. Korunmak için neler yapmalıyız? Özellikle hayvancılıkla uğraşan ya da veteriner mesleği gereği bağda, bahçede çok fazla tarımla uğraşan insanlar çoraplarını, özellikle kıyafetlerini çorapların içine koyarak çalışmaları ya da yüksek çizmelerle çalışmaları öneriliyor. Çünkü keneler en çok yerden, bacaklarımız aracılığıyla bizlere ulaşabiliyor. Ya da her akşam işlerimiz bittikten sonra evimize döndüğümüzde, aynı şey piknik için de geçerli. Tüm vücudun kontrol edilmesi, herhangi bir kene teması var mı diye vücudumuza çıplak bir şekilde kendimizi gözlemlememiz ve onu netleştirmemiz gerekiyor. Onun dışında kene kovucu spreyler var. Onlar da belki etkili olabilir. İşte çocuklarda o uygun kıyafetler giydirildikten sonra eğer öyle bir piknik alanına gidilecekse ayakları o sıkılabilir. Ama burada en önemli şey her zaman söylediğimiz gibi bilinçli olmak, bilerek hareket etmek.
Doçent Doktor Esra Nurlu Temel, kene ile temas durumunda en önemli unsurun bilinçsiz müdahaleden kaçınmak olduğunu vurguladı.